Ramazan'la birlikte referandum çalışmalarda bütün hızıyla devam ediyor.
Habertürk'ün tepesinde vardı, onu belki gene koyarlar. otuz gün kaç saat?
Nedir o?
Hayır. Saate kadar koyulan bir konturları var. Referanduma diyor otuz gün işte altı saat otuz beş dakika.
Kaç gün kaldı?
Ara sıra koyuyorlar. Yani mesela şu anda herhalde dört saat. Yani otuz gün dört saat kaldı falan gibi bir şey.
Evet. Ee, Ramazan e, ve sıcaklar altında bakıyoruz, bayağı coşkulu şeyler var.
Tabii tabii.
Yani e, kalabalıklar var. E, heyecanlı geçiyor ama gazeteleri taradım. E, genelde üsluptan e, şikayetçi. Geçen hafta biz de söylemiştik.
Ya ben bu gazeteciler yani kendi şeyimize bakıyorum.
Yani
Ya hem başlık bulamazsın. Adam sana başlık veriyor, ona da kızıyorsun. Ya şimdi düz bir konuşma yapsa ne atacaksın başlık?
ya o, o kadar şey.
Ama diyor ki onun havuzu var diyor, bunun da havuzu var diyor.
E, siyasetin şimdi siyasetin şeyinde bu var. Yani e, ruhunda var.
Var tabii canım.
Üst, e, bu üslup ama e, çok da fazla aşağıya çekilmese çekilmese iyi olur.
Hayır canım, ben hoşlanıyor diye demiyorum. Hayır, bizim arkadaşlar şikayet ediyorlar ya, şimdi her gazetede hem manşet yapıyorsun hem şikayet ediyorsun.
Evet.
O zaman tavır koyalım. Bu tür şeylerin hiçbirini vermeyelim. Ne yapalım? Yani niye şikayet ediyoruz? Hep bir suçluyoruz tavır. Ya benim hoşuma gitmiyor.
Evet.
Gazetelerin tavrı da hoşuma gitmiyor açıkçası.
Başka?
Ha bak şimdi bu bir, garip bir hal aldı. Şimdi biz referanduma mı hazırlanıyoruz yoksa bu seçim kampanyası mı? Bana seçim kampanyası gibi geliyor. Yani Tayyip Erdoğan da bunu seçim gibi görüyor. Kılıçdaroğlu zaten o niyetle olduğunu söylüyor. Yani bunu biz referandum maddeleri zaten tartışmıyor. Diyor ki yani bu iktidara güven oyu veriyorsanız, onun kalmasını istiyorsanız, işte destekliyorsanız evet deyin ama işte bunlar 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 diyor. O zaman hayır dersiniz. Başbakan da olayı başka bir tarafa götürüyor. Orada bana biraz tuhaf geliyor. Bu on iki Eylül hesaplaşması gibi e, sunulması. Ya da on iki Eylül Anayasası'nı gömüyoruz. Mesela bugün bir gazetede vardı böyle gayet şey. Yani bu anayasayla on iki Eylül'ün bütün şeyini gömeceğiz ama işte buna statükocular karşı çıkıyor. Ya öyle bir şey yok ama yani bu çok ayıp bir, bir ifade. Hani yani bu on yedi kere değişmiş bir anayasa, altmış altı maddesi değişmiş. Şimdi bu yirmi dört tane daha eklenirse neredeyse seksen doksan maddesi falan değişmiş olan bir anayasaya hala yani işte ilk defa yapıyormuşuz gibi olması.
Şimdi şeyde e,
Ama yani millet
referandumla ilgili e, doğrusu bence en güzel sloganı e, Devrimci Sosyalist İşçi Partisi'nin başı çektiği grup buldu. İşte biz de burada şey yapmıştık ya, evet.
öyle bir parti mi var?
E, Lale Mansurların falan da içinde bulunduğu şey e, parti.
Ne? Bir daha adını söylesene, dur dur dur, isimler çok güzel oldu.
Lale, Lale Mansur.
Hayır hayır, partinin adı ne?
Devrimci Sosyalist İşçi Partisi.
Hem devrimci hem sosyalist hem Lale Mansur iç içe. Çok güzel.
Ee,
Yani şaşırdım da ondan yani aklıma gelmezdi.
Yani daha çok şaşıracağın şeyler olacak bu ülkede.
Bravo yani. Hem devrimci hem sosyalist. Vallahi ben çok ev baba yani.
Şimdi o, o, o partinin o, o, o parti o partinin e, daha doğrusu o grubun bulduğu slogan, biz burada da hani vermiştik ilk, yetmez ama evet diye.
Ya bu A K P etrafında dolananlar hakikaten çok şaşkınlıkla izliyorum. Yani şu yetmez zaman falan.
E, gerçekten en en güzel en güzel e, slogan buydu.
Ah yavrularım benim. Yani bu otuz senedir neredesiniz? Şimdi böyle kalkıp da bu tatlı su demokratları ya. Boş versene. Öyle ortalık rahat öyle ben işte yetmez ama yetmezse söylesene.
Ya senin
Yetmediğin yetmeyenleri de söylesin.
şu şu İstiklal, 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 İstiklal Caddesi'ne e, hiç gidiyorsun değil mi?
O kadar başbakan ziyaret ediyorlar. Söylesene yok niye kalkmadı? Şey niye kalkmadı? Yani zaman zaman öyle bir merakım yok.
İstiklal Caddesi'nde o gençler e, böyle bir gazete şey yapıyorlar. Geçen ben aldım. E, Sosyalist İşçi diye bir gazete. O gazetenin içerisinde e, on bir soruda e, niçin evet olduğunu şey yapıyor.
O da sosyalist.
Tabii yani e, Sosyalist İşçi e, adı üstünde.
Ya hakikaten yani beyinleri dumura mı uğramış gibi geliyor bana ya.
Ya niye beyinlere dumura da?
Hakikaten yani. Vallahi öyle yani bir şey söyleyeceğim.
Yani senin düşünmediğin, bir dakika, senin düşünmediğin gibi düşünen herkesin beyni dumura mı uğramış?
Yani adına sosyalist diyen. Ya benim hayır efendim ben ben öyle düşünüyorum diyorum kardeşim. Yani bak bak bunu, bunu yapmayın.
Hayır ama bu üslup, bunu, bu üslupla söyleme bunu.
Bak bunu sen de çok yapıyorsun. Buradan öğreniyorlar.
Ah yavrularım ah.
Hep bu numaralar. Bu numaraları yapmayın.
Beyinleri dumura mı uğradı?
Yani böyle hep bir mazlum, hep böyle bir şey.
Bu, bu nedir yani?
Yani senin gibi düşünmeyen.
Bunun mazlumlukla hiçbir alakası yok.
Ya bırak senin gibi.
Adamlar paşa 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 açıklamışlar bunu.
Peki sen niye bana o zaman söylüyorsun? Sen benim söylediğime niye karşı çıkıyorsun?
Paş, e, paşa paşa, paşa açıklamışlar bunu.
Yani sen o zaman ya niye sen benim gibi düşün şey yapıyorsun? Benim e, de ters düşünüyorsun diye üstün yapıyorsun. E bu yok böyle bir şey.
Ben üstünlük, nerede üstünlük yaptım? Hiç öyle bir şey yaptım mı?
Yok böyle bir şey ya. Yani beğenmediğiniz işinize gelmediği zaman.
E senin, senin, senin üslubunda hiç sana cevap verdim mi bugüne kadar?
Bak söylüyorum kardeşim. Sosyalistim diyen, devrimciyim diyen bir adam faşist.
Can